Selamlar herkese, ben Ulaş. Bugün Minecraft'ta cadı farmı yapımını gösteriyorum. Arkadaşlar, video geçmeden önce söylemek istediğim bir şey var. 1.18'e geçerken oyun bir güncelleme aldı ve dolayısıyla cadıların doğma şekli değişti ve buna oranla cadı farmlarının verimi inanılmaz düştü. Dolayısıyla videonun sonunda farmın verimini gösterirken gelen eşyaların az olması bundan kaynaklı, bu farmla ilgili bir problem değil. İlk olarak bir cadı kulübesi buluyorum. Kulübeye gidip içerisindeki cadıyı öldürüyorum. Sonrasında kulübenin önünden başlayarak etrafında bir halka oluşturuyorum. Ardından iki boşluk bırakarak üstüne ve altına aynı halkayı yapıyorum. Akabinde bu halkaların içinde kalan her şeyi kaldırıyorum. Cadı kulübesini kaldırdıktan sonra halkaların içlerini dolduruyorum. Her halkanın uzun kenarını bir sıra daha uzatıyorum. Bunun sonucunda 3 adet 8'e 9 kat elde etmiş olacağız. Ardından uzun kenarların üzerine tuzak kapısı yerleştiriyorum. Sonrasında bütün tuzak kapılarını açıyorum. Daha sonra tuzak kapılarının her iki yanına da duvar örüyorum. Akabinde tuzak kapılarının arkasına blok koyuyorum. Sonrasında bütün tuzak kapılarının içine su döküyorum.
Ardından bütün tuzak kapılarının arkasındaki bloklara kızıltaş tozu koyuyorum. Daha sonra ortadaki kızıltaş tozlarının yanına bir blok koyuyorum ve bloğa kızıltaş meşalesi asıyorum. Sonrasında ilk iki kattaki meşalelerin asılı olduğu bloğun üstüne iki blok ve yanına bir blok yerleştiriyorum. Ardından meşalelerin yanındaki blokların arkasına ve bir blok üstüne blok yerleştiriyorum. Akabinde son koyduğumuz blokların yanına ve bir blok üstüne blok yerleştiriyorum. Son olarak en üstteki meşalenin asılı olduğu bloğun yanına bir blok yerleştiriyorum ve burada küçük bir sarmal merdiven oluşturmuş oluyorum. Daha sonra bu merdivenin üzerine kızıltaş tozu yerleştiriyorum. Bütün tuzak kapılarının üzerine blok yerleştiriyorum. Daha sonra katların her iki yanına duvar örüyorum. Duvarları ördükten sonra en üst kata bir çatı yapıyorum. Şimdi cadıların öleceği kısmı inşa edeceğim. Bunun için katların önünden bir boşluk bırakarak 2 blok yüksekliğinde bir duvar örüyorum. Aradaki blokları 4 blok yüksekliğinde kazıyorum.
Sonrasında duvarın her iki yanına su döküyorum. Suların kesişim noktasına ise çit kapısı koyuyorum ve kapıyı açıyorum. Çit kapısının altına doğru 5 blok kazıyorum. Ve ileriye doğru birkaç blok genişletiyorum. Daha sonra buraya arkasında huni olan bir geniş sandık yerleştiriyorum. Ardından huninin üzerine bir ray ve rayın üzerine de hunili vagon koyuyorum. Alttaki rayı kaldırıyorum ve hunili vagonun iki blok üzerine aşağıya bakacak şekilde piston yerleştiriyorum. Bu pistonun altına bir blok koyuyorum ve pistona şalter yerleştiriyorum. Bu şalteri açarak pistonu çalıştırıyorum. Böylece hunili vagonun içine bir blok girmiş oluyor. Sonrasında bloğun üzerine bir ray ve rayın üzerine de 24 tane huni yerleştiriyorum. Ardından burayı kapatıyorum. Sandık odasına gidip gelmek için dışarıya doğru bir tünel kazıyorum ve merdivenlerle yukarı çıkıyorum. Şimdi cadıları itme sisteminin çalışması için bir zamanlayıcı oluşturacağım. Bunun için tekneleri kullanacağım. En üstteki kızıltaş tozunu bir blok uzatıyorum ve önüne L şeklinde basınç plakası yerleştiriyorum. Bu basınç plakasının arkasına bir blok koyuyorum ve arkasına ters L şeklinde 3 basınç plakası daha yerleştiriyorum. Sonrasında bu sistemin etrafına duvar örüyorum. Son olarak basınç plakalarının iç kısmına su döküyorum. Artık çalışması için tekneyi koymam yeterli. Farmın iyice karanlık olması için katların önündeki duvarı da çatıya kadar yükseltiyorum ve üstünü kapatıyorum. Sonrasında çatıdaki bütün blokların üstüne basamak yerleştiriyorum. Böylece farmın üzerinde yaratık doğmayacak. Son olarak çatının herhangi bir yerinden yukarıya doğru 100 adet iskele yerleştiriyorum. Ve son iskelenin üzerine AFK kalma platformunu inşa ediyorum. Bunun için 2 blok aralıklı olacak şekilde üst üste 9 tane basamak yerleştiriyorum. Burada AFK kalabilirim.
20 dakika AFK kaldım ve sonuçlar bu şekilde. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olup zillere tıklayarak videolardan bildirim alabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.